Herkese merhaba. Size CapCut'tan nasıl split geçiş yapılır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İkinci klibimizi kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra kopyaladığımız klibi seçip bindirmeye tıklayalım. Klibimiz alt kısma geldi. Şimdi alt kısımdaki klibi ikinci klibimizin biraz soluna koyalım. Şimdi üstteki klibi alttaki klibin bitiş yerine kadar çekelim. Alttaki klibe gelip üstteki klibin bölünen yeriyle aynı hizada bölelim. Şimdi alttaki klibin böldüğümüz yerin sağındaki klibe tıklayalım. Maske tuşuna basalım. Baştaki böl seçeneğine basalım. Böyle olacak. Daha sonra aynı klibin başına ve sonuna birer keyframe ekleyelim. Birinci keyframe'nin üstüne gelelim ve klibimizi sağa kaydıralım. Oldu. Şimdi ikinci klibimize de aynı şeyleri yapalım. Fakat bu sefer ayar yapacağız. Maskeye gelin. Böl tıklayın ve ayarlaya tıklayın. Konuma gelip eksenini eksi dört yapın. Ya eksenini ise bin yapın. Bitti. Şimdi klibin başına ve sonuna keyframe ekleyin. Kaydırın. Ve bitti.